Annem tarafından değerli görünmek isterdim. Babam tarafından değerli görünmek isterdim. Evliyim, eşim tarafından değer görmek istiyorum. Onanmak istiyorum. Önce özbenliğinizi sevin. Özbenliğinizi değerli görün. Küçükken bize verilen o sıfatlar bugün benim kimliklerimi oluşturur. Ben olmayı seçtiğim kişi olarak devam ediyorum. Şimdi olmayı seçtiğim kişi kim? Bakın, seviyorum. Sevdiğim için karşılığı gelmiş oluyor. Yani enerji bir şekilde bana dönüyor. Görmek, işitmek, aynası, ses kaydı, kamerası, cihazı bizim içimizdedir. O nedenle oraya seslenin ve oradan o sesleri, görüntüleri alın. Kendinizi değerli kılın, kendinizi sayın. Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü konumu değersizlik üzerine vermek istiyorum. Çoğunlukta şöyle geliyor. Story'imde aktif olmak istediğimde soru cevaplarda en çok problemler nedir ve bunlara yönelik kısa cevaplarımız ne olabilir? Hap bilgilerden çok hoşlanmadığımı herhalde tahmin edersiniz. Çünkü her soru kişiye özeldir. Her deneyim birbirinden farklıdır. Bugün değersizlikten bahsedecek olursak aslında hap bir cevap yoktur. Ya da bir özgüvenden, panik ataktan bahsedecek olursak tek bir reçetesi yoktur. Aktif soru cevaplarınızda da mümkün olduğunca geniş yelpazeden, geniş açıdan cevaplar vermeye çalışıyorum. Bu aralar tekrar toparladığımda hangi konuyu gündeme getirebilirim diye. Değersizlik konusu, anne babasından değer görmemek, kendini değersiz hissetmek anlamında. Bunları iki şekilde düşündüm. Birincisi, anne ve babadan direkt talep, değerli olmak isterdim, değer görmek isterdim ebeveynlerimden. Ya da ifade şöyle geliyor: bugün yetişkinim, evliyim, çocuklarım var ya da bir işletmem var. Orada yaptığım ürünlerin, hizmetin onanmasını istiyorum, onaylanmasını istiyorum ve gerçekten bekliyorum. Evet, beğenilmiş denmesini. Ancak bugüne kadar ne bir teşekkür ne de bir onanmaya yönelik ifadeyle karşılaşıyorum. Bunları biriktirdim. Biz Türkiye'nin havuzunda, geleneksel yapımızda, aile dinamiklerimizde nasıl bir Türk ailesiyiz ve bizim kodlarımız nelerdir?
Bunları yavaş yavaş söylemekte fayda görüyorum. Türk aile kodlarımızdan bir tanesi özgüveni verememek, değerli olduğunu hissettirememek. Bu öykü aslında çok sıradanmış gibi gözükse de doğduğumuzdan ölene kadar da sırtımızda taşıdığımız bir kambur ya da arkamızdan bizi takip eden gölge olarak da düşünülebilir. Ne yapıyoruz ve bu nasıl oluyor? Değer görme, değer görememe. Şöyle bir şey. Küçük bir çocuksunuz, kağıda bir şey karaladınız ve bunu anne diyerek annenize uzattınız, büyük annenize, dedenize ya da babanıza uzattınız ya da işte öğretmeninize, arkadaşınıza. O yaptığınız eylemin, o sanatın, dışa vurum duygunun onanması, takdir edilmesi çok güzel. Ah canım, nasıl yaratıcı, çok güzelmiş, hadi bunu asalım diyeceğimiz gibi yapılan bir şeyi değerli kılınması ve o kişiye kendisinin değerli hissettirilmesi. Ya da bir başka örnek, işte saçlarını topladı, bir toka taktı, herhangi bir elbise etek giydi ya da erkek çocukları için diyelim bir şort giydi. Aa çok kötü, çok kilolusun, hiç yakışmadı. Aa çok tüylüsün, çok esmersin, çok kıllısın gibilerinden. Bizim dil kalıplarımızda maalesef ki bu tarz özbenliği eleştirel yaralayan sözcükler ve ifadeler, tanımlamalar maalesef ki mevcut. Bunları duyuyoruz, görüyoruz. Hala duyuyoruz, hala görüyoruz. Ebeveynler şimdinin genç yetişkinleri Y kuşağı diyoruz. Sözüm ona, kusura bakmayın. Verilmiş olan sıfatlar, çocuklara yaklaşımları da görüyorum ve takip ediyorum. Bundan hareketle bugün değersizlik üzerine nasıl değersizliği kazanıyoruz, özbenliğimizde nasıl kendimizi iyi hissetmiyoruz ve boşluklarımız oluyor, rahatsızlıklarımız oluyor. Bunların altında o küçücükken duymuş olduğunuz basit aferinler, basit cezalar, basit aşağılamalar, sıfatlar mesela. Sıfat vermek çok yaralayıcı bir şey. İleride komplekslere neden olur. Bugün verdiğim uygulamalarda bazen terapi tekniklerinde şunu sorarım ben. Küçükken size verilen sıfatlar neydi? Hangi sıfatları işittiniz? Annenizden, babanızdan, yakınlarınızdan, öğretmenlerinizden. Düşünün bakalım. Bu sıfatlar artı sıfatlar mı, eksi sıfatlar mı? Bugün özgüvenliyseniz çoğunlukla artı sıfatlar size verilmiştir. Değersizlik hissediyorsunuz. Özgüvene yönelik rahatsızlıklar varsa, yetersizlikler varsa bilin ki çocuklukta işitmiş olduğunuz negatif sıfatlar. O sıfatlar Küçükken bize verilen o sıfatlar bugün benim kimliklerimi oluşturur. O kadar önemli çocuklarınıza yaklaşım, arkadaşlarınıza ya da akrabalarınıza. Mesela şaka şaka yaptım, şaka yollu söyledim denir. Ben şakadan hoşlanmıyorum. Zaten bilimsel olarak da bilinen bir şey. Şaka yollu söylenen şey aslında senin direkt içinde olan duygunu, düşünceni karşıya çerçeve yaparak söylemen demektir. Şaka yollu size yapılan, sizi küçültücü söz ve davranışları da lütfen kabul etmeyin. Kendine özgüven, kendine değer vermek böyle duruşları ve sınırları korumakla olur. Yani bunun şurubu yok, aşısı yok, vurulayım da özgüven. Hayır, bunun aşısı sadece kendinle ilgili bu öz değerine sahip çıkmak, seni incitenlere karşı da duruşunu sergilemek diyebilirim. Özü budur. Değerlerle ilgili, kendini değerli görmeyle ilgili bir başka şey daha ifade etmek istiyorum. Diyelim ki değersizlik duygusuyla yetiştiniz ve size arzu edilen o sevgi verilmedi. Birçok üzücü olay da yaşadınız. Travmaları biraz kaldırıyorum. Ne bileyim işte aşağılandınız, sevilmediniz, talepleriniz çok karşılanmadı, duygusal talepler. Ben de şöyle geliyorum. Tamam, ebeveyniniz öyleydi, anneniz öyleydi, babanız öyleydi. Kabul edilebilir, travmatik olmayan şeyler yaşadınız, eksik duygular. O zaman bunu iyileştirebilmek için şöyle bir soru soruyorum size. Annenizin kültür düzeyini, burada eğitimden bahsetmiyorum. Nasıl bir çevrede büyümüş anneanneniz, dedeniz nasıl insanlardı? Onların inançları, değerleri nasıldı? Anneniz ne tarz bir ev ortamında yetişmiş? Kardeşleri, mahallesi, annesinin ona yaklaşımı, babasının yaklaşımı, hayata bakışları neymiş? Anneniz neleri alarak gelmiş? Sonra babanıza bakın. Babanız ne tarz bir ortamda doğmuş, büyümüş? Kültürü ne? Yetiştiği o çevrenin bakış açısı ne? Toplumsal renkler ne? Yani toplumsal motiflere bakın. Annenizin yetiştiği evin sandığına bakın. Babanızın yetiştiği evin motifine bakın. Motiv diyoruz bunlara. Onları oluşturan ve ileride yansıtacakları davranışları. Sonra o anne baba bir araya gelmiş, evlenmişler. Evlendikleri ortama bakın. Dünürler, kayınvalide, o yıllarda aman Allah'ım ne kadar iç içeymiş. Yani bir eş kadar kayınbirader de bir koca kadar hakimmiş. Zaten kayınvalide sendromu çok ayrı bir şey. Onları da ayrı ayrı ele almayı düşünüyorum. Şu anneler bir oğullarınızı bir salın, bir bırakın fantazilerinizi, mutlu olamadığınız, Cinsel olarak, duygusal olarak eşlerinizle tatmin olamadığınız o aç duygularınızı sevgili olarak doğurduğunuz oğullarınızın üzerinden almayın. Onları da özgürleştirin. Bizim hastalıklı, yaralı kodlarımızdan bir tanesi de anne oğul ilişkisidir. O zaman da anne oğul ilişkisinde oğul özgürleştirilemeyince otomatikman gelin sendromu da geliyor. Kayınvalide gelin gibilerinden. Neyse, kayınvalide gelini bir bırakalım şimdilik. Toparlıyorum. Anne ve babanızın evlendiği o ev ortamında kayınvalideler, kayınbiraderler, eltiler, görümceler böyle birer kabile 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 koloni koloni yaşanıyor. Her bir evlilikte özgürlük yok ve o özgürlüğün olmadığı evin içerisinde büyük olasılıkla o yıllarda çamaşır makineleri de yok, bulaşık makineleri de yok. Oralardan gelen aktarımla <clears throat> gelelim yeni döneme, bize gelelim X kuşağı. Bizim dönemimizde her şey vardı artık elektronik olarak. Biz çocuklarımızı nasıl yetiştirdik? Bizim de çocuklarımıza geçiş dönemimizde bu defa hırslar, egolar, çok çok başarılı çocuklar, mutlu olmalarından, özgüvendense testler, rekabet, yarış atı. Ben yarış atı yapmadım ve o yarışlara da girmedim. Kendimi oralardan gerçekten azat ediyorum. Ben hep iki çocuğuma mutlu olun, sağlıklı olun dedim. Benim için takdirler önemli değildi. Skorlar da önemli değildi. Kaldı ki oğlum için MEF'te okuyordu. Başarıda yani rekor kırdırmak istemişlerdi. O kadar da analitik bir oğlum var. İlk kez hani burada ifade ediyorum. Gülmüştüm, hayır hocam yani ben astronot, bilim adamı istemiyorum. Güleceksiniz. Futbol oynasın, aşık olsun, düşsün, yaralansın. Tabii ki çok saygı duyuyorum bilim insanlarına da. Neyse, annelik güdümle böyle düşündüm ben. <clears throat> Hayatın içinde olsunlar diye. O nedenle iki çocuğum da mutlu, başarılı, istedikleri şeyleri yaptılar. Bizim dönemde de biz çoğunlukla çocuklara baskılar uygulamış X kuşağı olduk. Annem tarafından değerli görünmek isterdim. Babam tarafından değerli görünmek isterdim. Evliyim, eşim tarafından değer görmek istiyorum. Çocuklarım var işte ya da bir işletmedeyim, şirketteyim. Yaptıklarım karşılığında değer görmek, onanmak istiyorum, onay almak istiyorum. Ülkemizin ihtiyaç duyulan kodlarından bir tanesi de bu. Değer görmek istiyoruz. Değerli olduğumuzun bize söylenmesini istiyoruz. Ben de şöyle geliyorum insan mekanizmasında, mekanizma ya da makinada diyebilirim bize de. Hayatın bana öğrettiklerinden yola çıkacak olursam, Biz insanlar eğer ki karşı taraftan bir şey talep ediyorsak duygusal olarak o konuya yönelik bir açlığımız varsa, ihtiyacımız varsa karşı taraf bir cimrileşiyor, bir havaya giriyor. Sizin, benim o ihtiyaç duyduğum duyguyu bize vermiyor. İhtiyaç duyduğumuz o işitmek istediğimiz sözü bize vermiyor. Bir cimrileşiyor insanoğlu. Karşıya bunu verirken yani büyük bir mücevhermiş gibi çok çok kendisinin ona sunacağı, kendisi tanrı ya da tanrıça ya, hani lütfu olacakmış gibi. O nedenle benim sizlere önerim şu: herhangi bir şeye ihtiyaç duyduğunuzu karşı tarafa hissettirirseniz, yani o konuya yönelik bir açlığınız olduğunu ifade ederseniz, eğer ki karşınızdaki kişi insani değerlere sahip ise ve sağlıklı ise gerçekten size bu anlamda duygusal serviste bulunur ve insani olarak bunu size verir. Ama onun da tatmin edilmemiş duyguları varsa, onun da kendince yaraları, acıları, hırsları varsa, ben bu konuda acım, benim bu konuda kutum yaralı, eksik, o zaman ben de senin eksik parçanı duyurmayayım diyor çoğunlukla insanoğlu. Çünkü komplekslerimiz var, hırslarımız var, rekabet var, var da var. Her alanıyla bütün de öyle temiz gelişmiş kişiler değiliz. Gelişme yolunda ilerliyoruz. Meselemiz bu. Birincisi, demek ki ben bir uzman olarak gerçekten kendi deneyimlerimden, özelimden de yola çıkarak şöyle geliyorum. Bağımsızım. Hiçbir duyguda hiç kimseye ihtiyacım yok. Bütün duygular benim içimde. Ne istersem Yaradan'dan istiyorum. Almaktansa hislerimi vermeyi düşünüyorum. Mesela çocuklarımdan sevgi beklemektense çocuklarımı seviyorum ben. Onlar benim o sevgimi görünce zaten bana sevgi veriyor. Torunlarımı seviyorum ben. Ama torunlarıma şunu sormuyorum. Beni seviyor musunuz? Çünkü ben torunlarımı seviyorum. Ben çocuklarımı seviyorum. Ben hayatı seviyorum. Ben işimi seviyorum. Ben bunları sevince ben damadımı seviyorum. Ben dünürlerimi seviyorum. Ben birkaç arkadaşımı seviyorum. Kardeşlerimi seviyorum. Annemi seviyorum. Çoğaltabilirim. Ve onlardan sevgi beklemiyorum. Bak, seviyorum. Sevdiğim için karşılığı gelmiş oluyor. Yani enerji bir şekilde bana dönüyor. Kimseden değer görmek de istemiyorum. Niye bana değer vereceksiniz ki yani? Hangi ölçütte? Niye siz beni değerli göreceksiniz yani? Sizden niye öyle bir şey alayım ki ben? Çünkü ben zaten değerliyim. Çok şükür. Niye değerliyim?
Aklım var, bilgim var, sağlıklıyım, hareket ediyorum, üretiyorum, çalışıyorum, dürüstüm. Başka ne diyeyim? Çoğunlukla iyi bir insanın sorumluluklarımı da biliyorum. O zaman da bakınca ben değerli bir insanım. Yani ben değerliyim. Mesela bu gömleğim de değerli benim için. Bu takılarım da değerli. Her şey değerli bende. Saatim, her şey değerli. Çünkü fayda görüyorum ve fayda veriyorum. Onun için değerliyim. Ben öyle görüyorum. Ben böyle gördüğüm için de kendime çok saygı duyuyorum. Başkasından saygı beklemiyorum. Bunlar beklenmez, istenmez. Sizde olur, bu ışıldar ve karşı ona göre tavır alır. Yani hayatımda bana saygısız davranan ne kadar insan oldu bilemiyorum. Gerçekten çok azdır. Değer de göreyim de, onay da göreyim de. Bakın o kadar hani takipçim var 40 yıldır, o kadar beni seven var. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sadece bakınca mutlu oluyorum. Yani takmıyorum. Yoksa biliyorsunuz satın almalar olur, bir yığın hesaplar olur. Ya ben öyle biri değilim. Her şeyim organik olmalı ve gerçek olmalı. Sıkıldığım zaman bırakırım. Beni severseniz mutlu olurum ama beni sevin, çok beğenin, likelayın diye de bir beklenti içinde değilim. Çünkü ben bilgimi veriyorum, alanlar alıyor. Almayıp yani beni beğenmeyenler de zaten yani izlemesinler. Hatta yazık o parmakları yorulmasın, hani klavyeleri de basmasınlar, hiçbir şey de yazmasınlar. Yazabilirler de. İçinizi döküp rahatlamış olursunuz terapistim. Bakın ben bütün duyguları, düşünceleri, bana karşı artı ve eksi yaptırımları böyle çeviriyorum kendi makinamda, mekanizmamda, sistemimde. Sizler de böyle yapın. Olgunluk nedir? Yaşadığınız her neyse doğduğunuz andan bugüne kadar. Geçmişiniz, anneniz, babanız, bu suçlamaları artık bırakalım. Bu kamburu artık atalım. Şimdiden başlayalım. Bunlar yaşandı ve ben şimdideyim. Bütün hepsini bıraktım ve kendim olarak gidiyorum. İşte olgunlaşma dediğimiz, dönüşme dediğimiz şey böyle başlıyor. Olgunlaşmak budur. Suçlamaları bırakmak, eksiklikleri bırakmak. Değer görmemişsem görmemişimdir canım. Altın, elmas değer görüyor mu? Yaradan bizi yarattı, herkes tarafından değer görüyor mu? Herkes Yaradan'ı seviyor mu? Böyle bakın. Siz kimi sevmek istiyorsanız sevin. Siz kimi saymak istiyorsanız sayın. Siz kime değer vermek istiyorsanız verin. Ama en çok sevgiyi içinizdeki kendinize verin. Çünkü siz kendinizi severseniz değerli görürsünüz. Siz kendinizi severseniz önemsersiniz. Başkalarının sizin o içinizde sevdiğiniz kişiyi incitmesine İzin vermezsiniz. Önce özbenliğinizi sevin, özbenliğinizi değerli görün. Ben böyle geliyorum. Doğrusu da budur yani içten. Şimdi tabii ki Jungçu olduğumu çok biliyorsunuz ve çok çok seviyorum. Carl Gustav Jung dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır diyor. Dış referanslı olmayın. İçe bakın ve uyanın. Harika bir güçle bağlantıdasınız. Kendinizi bilin. Mesela Jung burada hoş bir şey söylüyor. Yani zaten hepsi çok güzel. Ben başıma gelen şeylerin toplamı değilim. Evet, ben olmayı seçtiğim şey. O kadar örtüşüyor ki benimle. Şimdi ben başıma gelen şeylerin toplamı değilim. Çünkü benim başıma iyi şeyler de geldi, üzücü şeyler de geldi. Kötü, yani kötü değil de üzücü şeyler geldi. Ben bayağı üzücü şeyler de yaşadım. Bir tanesi önceki gün yazmış. Siz de pek mutlu görünmüyorsunuz ama <laughs> mutlu olduğumuz zaman da var, mutsuz olduğumuz zaman da var ve hayatın da çok içindeyim. Şöyle yazmış, kirayı biliyor musunuz, çalışmayı biliyor musunuz? Allah'ım ben sarayda mıyım yani, saraylardan mı sesleniyorum size? Sizler gibi ben de çalışıyorum. Sizler gibi ben de sigorta ödüyorum, vergi ödüyorum, kira ödüyorum. Ne bileyim işte borçlarımı ödüyorum, dolarımı, euromu, TL'mi, aylığımı, maaşımı. 61 yaşındayım ve aktif çalışıyorum yani. Keyif yapmıyorum. Onları da bilelim ve bazen de ülkenizin değerlerinin de hakkını verin. İstemiyorum öyle bir şey ama gene de biz değerlerimize bir değer gösterelim, iyi olur. Bunlar da bizi besler diye düşünmekteyim. Şimdi burada baktığımız şey, ben başıma gelen şeylerin toplamı değilim. Evet değilim. Başıma gelenler geliyor, çözüyorum, dönüştürüyorum, yoluma devam ediyorum. Maksimum galiba en derin üzüntüm, hani hareketsiz kalıp sadece üzüldüğüm, üzüldüğüm, üzüldüğüm maksimum 3 gündür. Hiç unutmuyorum, yıllar öncesi Hülya Avşar dinlerse Kaya Çilingiroğlu'ndan ayrıldığında bir röportajıydı galiba. Aklımda kaldı. Ben severim Hülya Avşar'ı. Hem çok güzel bir kadın. Güzeller fazla acıtılır. Kaya Çilingiroğlu'ndan ayrıldıktan sonra 15 gün ağlamış. Yani kapanmış. Ağladım ağladım, 15 gün yetti dedim. Kendime 15 gün vermiştim. Sonra da hortumu aldım. İşte balkon, veranda, bahçesi, villası neyse yıkamaya başlamış ve hayat bıraktığı yerde acısını çekip bir tarih koyuyor, vedalaşıyor ve devam ediyor. Ne kadar güzel bir şey. Acımız devam edebilir ama siz hayata devam edeceksiniz. Acı devam edip siz durmayacaksınız. Siz hareket edeceksiniz.
Acı da arkanızdan gelecek. Siz ilerledikçe acı küçülür. Bunları bileceğiz. Onun için de ben başıma gelen şeylerin toplamı değilim. Annem de, kardeşim de, okulda, eşim de, yok boşandım da, yok oydu da, bunları toplarsak hepimizin hayatı kara trene benzer. O nedenle ben olmayı seçtiğim kişi olarak devam ediyorum. Şimdi olmayı seçtiğim kişi kim? Soru kalıbınız da bu olsun. Olmayı seçtiğim kişi bilge, güzel bilgileri olan, bunu insanlara anlatan, mutluluk ve mutsuzluklarından dersler çıkartmış, hayata yani çok keyifle bakan, bütün olumsuzluklara rağmen biliyorum kira artışlarının farkındayım, maaşların farkındayım, işsizliğin farkındayım. Ben de bu ülkenin tam gündeminde ortasında üreten, çalışan, ne diyelim emekçileri olan birisiyim. Demek bunların hepsinin farkındayım. Ancak seçenek, yaratıcılık, kutunun dışına çıkmak, kaynakları arttırmak, gelişmek, kara trene binip takılıp acıyla beraber gitmektense kutunun dışına çıkın, seçeneklerinizi arttırın, vazgeçmeleri bilin. Vazgeçişler çok önemli, kabuller çok önemli. Acaba ben nelerden vazgeçtim biliyor musunuz? Acaba ben neleri kabul ettim biliyor musunuz? Ama işte bütün de bu vazgeçişler ve kabuller beni nereye getiriyor? Daha aktif, daha mutlu, daha özgür, daha hafif. Çok şükür. Onun için bugünü şöyle kapatmak istiyorum. Değer sistemi içimizdedir. Kendimizi değerli görmek, işitmek, aynası, ses kaydı, kamerası, cihazı bizim içimizdedir. O nedenle oraya seslenin ve oradan o sesleri, görüntüleri alın. Kendinizi değerli kılın, kendinizi sayın ve sevin. Bugünlük bu kadar. Gene de Jung'dan bir şey bakayım, açayım. Ne bulursam. Bir tane çıktı. Kendi karanlığınızı keşfederseniz başkalarının karanlığıyla daha kolay başa çıkarsınız diyor. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki konum ne olsun? Bu kaynana gelini anlatayım mı size? Ya da anneler ve kendilerine bağımlı kıldıkları, özgürleştiremedikleri oğulları. Anneler ve prens oğulları. Gelinlere de kurbağalar kalıyor. Böylece kurbağa hali kalıyor yani. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.